yedi on bir iki bin on tarihinde Hulusi Erdal'ın evine ziyarete geldim. Kaleyi seyrediyoruz ve eski günleri konuşuyoruz. Hulusi Erdal'ın amcası Zabit Katibi Mehmet Efendi ve eşi Hacı'nda Ermeniler tarafından katledildiğini öğrenmiştim. Kendisine onu soracağım ve öğrenmeye çalışacağız. Hulusi abi, bize kendini bir tanıtır mısın?
Ben Mustafa Hulusi Erdal. Ahmet Hilmi Erdal'ın oğluyum. Babam nüfus memuru. Eski zamanda nüfus memuru.
Kaç doğumlusun abi?
bin dokuz yüz otuz sekiz doğumluyum.
Evet.
Eski dedem eskiden nüfus memuru. Gürleşen kazayken. Dede babamın anlattığına göre Hacın karışmış, dedem Karsavran köyüne kaçmış, yetmişler. Oradan babamı dedem gönderiyor. Kardeşi Mehmet Efendi burada zabıt katibiymiş. Zabıt katibi diyor ki git kardeşini al gel, ortalık kötü diyor. Babam geliyor, babam o zaman on, on altı yaşlarında falan. Babam geliyor, emmim Mehmet Efendi babamı reddediyor. Git bana bir şey yapmaz bunlar Ermeniler diyor. Babam yolluyor Karsavran'a, kendi geliyor o gece karışıyor. Amcamı, karısını o gün boğuyorlar. Ne o kadının adı?
Melek Hanım,
Melek Hanım'ın adında da yazıyor Zabıt Katibi Mehmet'i tellerle boğuyorlar diye.
o sizin amcanız mı?
O benim amcam Mehmet Efendi.
Amcanız burada ne görev yapıyormuş?
Amcamız zabıt katibiymiş bu.
Zabıt katibiymiş.
Evet.
Peki o anda amcanız silahlı falan değil.
Yok, silah yok. Memur.
Devletin memuru.
Devletin memuru.
Onu Ermeniler.
Evet. Memur olarak kendine güvenmiş, bana bir şey yapmıyorlar, yapmazlar diye. Ve yapmışlar işte yapacaklarını.
Ondan sonra
Peki babanın anlattığı başka bir hikaye var mı?
babamın anlattığı başka, ben anlattıysa da unutuyorum. Aklımda yok.
Ama bu olayı sen kimden dinlemiştin?
Bu olayı hiç aklımdan çıkmıyor işte, böyle anlat. Babamdan, Hilmi Erdal'dan dinledim.
Baban Hilmi Erdal'dan dinledin.
Evet. Eski.
Baban kaç doğumluydu?
bin dokuz yüz dört doğumlu.
Ne zaman öldü?
bin dokuz yüz doksanda öldü.
Peki.
doksanın beşinci ayında öldü. Birinci ayında öldü.
Bize bu bilgileri verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.